Evet arkadaşlar, bugün son videomuzda, birinci ünitemizin son videosuyla karşınızdayım. Şimdi elementleri tanıyacağız yavaş yavaş. Birinci grup elementimiz metaller. Metaller daima bileşiklerinde pozitif değerlik alırlar. Kendi aralarında bileşik oluşturamazlar. Ametallerle iyonik bağlı bileşik oluştururlar. Bunu zaten siz mini mini 1, çalışkan 2 iken bile ortaokullarda, ilkokullarda öğrendiğiniz özellikler. Metaller kendi aralarında bileşik yapamaz ama ne yapabilir? Alaşım yapabilir. Alaşım nedir? İki veya daha fazla metalin eritilerek birleştirilmesiyle oluşan karışımlardır. Homojen karışımlardır. Bazen bu alaşımların içerisine dışarıdan yabancı ametal atomları da çelik örneğinde olduğu gibi de katılabiliyor. Metaller yumuşak ve sert olabilirler. Elektrik ve ısıyı da çok iyi iletebildiklerini biliyoruz. Burada yumuşaktan kastımız nedir mesela? Örnek olarak sodyumu verebiliriz. Sodyum çok aktif bir metaldir ve gaz yağında saklanır. Kendisi oldukça yumuşaktır diğer metallerle kıyaslandığımızda. Şimdi ametalleri kendi arasında nasıl kodluyoruz? Son, C, H, Peli, Ferit, Celal'in burnunu ısırdı. Bir de bunlara ekstra olarak selenyum var ama selenyum doğada az bulunduğu için ve sorularda da pek çıkmadığı için kullanmayacağız. Şimdi burada ametallerin en önemli özellikleri nelerdir? Ametaller bileşiklerinde eksi ve artı değerlik alabilirler. Yalnızca flor hariç. Çünkü florun nasıl bir durumu vardır arkadaşlar? Flor en elektronegatif element olduğundan dolayı arkadaşlar yalnızca eksi bir değerlik alabilir. Dolayısıyla diğer ametaller eksi ve artı değerlik alabilirken flor elementi yalnızca eksi bir değerlik alır. Kendi aralarında kovalent bağlı bileşikler oluştururlar. Metallerle de iyonik bağlı bileşik oluşturabilirler. Elektron ilgileri çok yüksektir. Bir de arkadaşlar ametaller oda koşullarında katı, sıvı ve gaz halinde bulunabiliyorlar. Bunlara ne örnek verebiliriz? Sıvı ve gaz halinde bulunan brom, brom 2 sıvı halde ve kim var arkadaşlar? İyot katı halde. Diğer ametaller oda koşullarında gaz halde bulunur. Arkadaşlar ametallerin bir diğer özelliği de metaller gibi ısı ve elektriği iletemez. Metaller ve ametaller arasındaki en önemli fark, metaller ısı ve elektriği çok iyi iletir ama ametaller ısı ve elektriği iletemez. Burada çok önemli bir nokta var yine karşınızda. O da nedir arkadaşlar? Grafit. Grafit elektrik akımını iletebilen tek ametaldir. Yarı metaller arkadaşlar, burada yarı metaller dışarıdan bakıldığında fiziksel olarak metallere benzeyen ama kimyasal olarak daha çok ametallere benzeyen madde elementlerdir, element gruplarıdır. Bunların içerisinde bor var, silisyum var, germanyum var.
Ve dahası da var. Onları şimdi kodlamak gerekirse tellür var, polonyum var gibi. Bunların arkadaşlar en önemli özelliği oda koşullarında tamamının katı olması. Bakın çok önemli. Dikkat edin arkadaşlar. Üniversite sınav sorularında ve genellikle deneme sınavlarında elementlerin genel gruplarının özelliklerini sorarlar. Nasıl yani hocam diye sorarsanız. Özellikle metaller oda koşullarında nasıl bulunurlar? Tamamı katıdır, yalnız civa hariç. Ametaller çoğu gaz halinde, katı ve sıvı halinde bulunan bromla iyot var. Ama yarı metallerin tamamı katı haldedir oda koşullarında. Çok önemli burası. Bakın. Elektrik ve ısıyı ametallerden daha iyi, metallerden daha kötü iletirler. Bu özelliğinden dolayı bunlar yarı iletkendirler. Yarı iletken olmaları özellikle germanyum, elektrik ve PC devrelerinde bol miktarda kullanılmasını sağlar. Yarı metaller arkadaşlar geleceğin teknolojisi bence bana kalırsa. Çünkü elektrik ve PC devreleri demek geleceğimizdir. Bunlar da geleceğimizde bolca karşımıza çıkacak elementlerdir. Şimdi gelelim soy gazlara. Soy gazlar katman elektron dizilimi yapıldığında 8 elektronla biten elementlerdir. Bunların helyum hariç, helyum istisnai durumu var. Çünkü elementler oktet ve dublet kuralına uyuyorlar. Bildiğiniz üzere oktet kuralına uyanlar 8'e tamamlar, dublet uyanlar 2'ye tamamlar. Oda koşullarına bakın yine çok önemli. Tamamı gaz halindedir ve doğada kesinlikle atomik halde bulunurlar. Yani bileşik yapmazlar. Bazı kaynaklar bunların bileşik yaptığını söyler ama ÖSYM amcamız, oradaki aksakallı amcalar, beyaz saçlı tonton amcalar asla onların bileşik yapmadığını kabul edecek ve biz de ona göre hareket edeceğiz. Şimdi elementlerin periyodik cetveldeki konumları ve özellikleri. S bloğu elementleri, 1A grubu elementleri. Bunlar nelerdir? Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı. Bunların değerlik elektron sayısı 1'dir. Isı ve elektriği çok iyi iletirler. Yalnızca bunlardan grubun son üyesi olan fransiyum radyoaktiftir arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken en aktif zaten metal fransiyumdu. O da maalesef radyoaktif çıktı. Güvendiğimiz dağlara kar yağdı. 2A grup elementleri. 2A grup elementleri Beymen mağazasının camından sarkarken bayağı rahatladım derken buradaki elementler de 2A grubu elementleri oluyor. Yalnız 2A grubu elementleri ile 1A grubu elementlerinin en önemli özelliği nedir? 1A grubu elementleri aşırı derece aktif oldukları için suyla patlama tepkimesi verirler ve gaz yağında saklanırlar. 2A grubu elementlerinden berilyum arkadaşlar, berilyum elementi amfoter metaldir. Suyla tepkime vermez. Magnezyum da suyunu sıcak sever. Beyzade çocuğudur kendisi. Kalsiyum, stronsiyum, baryum ve radyum da aşırı derecede aktiftir. Bunlar suyla tepkime verirler arkadaşlar.
Devam edelim. P bloğu elementleri 3A grubu elementleri bir alçak, gafil, insafsızca tellendi. Burada alüminyum elementi nasıl bir elementti arkadaşlar? Amfoter özellik gösteren bir elementti. Bunların da değerlik elektron sayısı 3'tür. Bilmemiz gereken sadece bunlarla ilgili burası. Bor elementi de arkadaşlar çok değişik karaktere sahip bir element. Nasıl bir özelliği vardı? Yarı metaldi. Biraz önce de söyledik. Yarı metaller geleceğin teknolojisini arz ediyor. Özellikle borun da %72'sine yakın Türkiye'de bulunduğunu düşünürsek geleceğimiz inşallah çok parlak. Gelelim 4A grubu elementlerine. Civcivi size getirirken sınıfa pisledi cümlesinde arkadaşlar burada bir kodlamayla size kısaca gösterebiliriz bunları. Burada karbon ametal, silisyum ve germanyum yarı metal, kalay ve kurşun metaldir arkadaşlar. Şimdi bunlar bileşiklerinde -4 ve artı 4 arasındaki değerlikleri alabiliyorlar. Özellikle kalay ve kurşun, kalay artı 2 artı 4 değerliği alabilirken kurşun da artı 2 ve artı 4 değerliklerini alabiliyor. Silisyum, germanyum ve karbon -4 ve artı 4 arasındaki değerlikleri alabilir. 5A grubu elementleri diğer adıyla pniktojenler veya azot grubu. Bileşiklerinde -3 değerlik ve artı 5 arasındaki değerlikleri alabilirler. Ne para aşığı sabri bizimkisi özeti gibi. Burada azot ve fosfor ametal, arsenik ve antimon yarı metal, bizmut metaldir arkadaşlar. 6A grubu diğer adıyla oksijen grubu veya kalkojenler Osman silahı sevmeyen tek polistir cümlesindeki gibi -2 ve 6 artı arasındaki değerlikleri alırlar. Burada oksijen, kükürt ve selenyum ametal, tellür ve polonyum yarı metaldir. 7A grubu Ferit Celal'in burnunu ısırdı, attı. Buradaki attı astatin arkadaşlar yarı metaldir. Astatini halojen olarak kabul etmiyoruz. 7A grubun diğer adı halojen, yani tuz yapan manasına gelir. Burada en önemli elementler flor, klor, brom ve iyottur. Bileşiklerinde -1 ve artı 7 arasındaki değerlikleri alabilirler ama flor yalnızca -1 değerlik alır. Aman dikkat. 8A soygazlar Hergele Necip arsız karısını kesip rendeledi. Burada tabii ki kadına şiddete hayır diyoruz. Kesinlikle bunu tasvip etmiyoruz. Bu sadece örnek olsun diye söylüyoruz arkadaşlar. Ülkemizin en büyük problemlerinden birisi bu. Aman dikkat, kadınlar bizim baş tacımızdır diyoruz. Burada istisna helyumdur. Helyum NS2 ile biter ama bir soygaz elementimizdir. Tabiatta en kararlı elementlerdir ve oda koşullarında tamamı gaz halde bulunur. Arkadaşlar soy gazları bir deşarj tüpüne koyup yüksek gerilim uyguladığımızda soy gazların her birinin kendine özgü renkleri olur. Örneğin içerinizde Need for Speed veya Need for Speed Hot Pursuit gibi oyunlar oynayanlar vardır. Bu oyunlarda neyi görüyorsunuz? İşte neon lambalar, ksenon lambalar görüyorsunuz. Bunlar nereden kaynaklanıyor? Bir deşarj tüpüne yüksek gerilim uyguladığımızda soy gazların her biri kendine özgü renkler verir.
D bloğu elementleri 2A grubu ile 3A grubu arasında yer alan geçiş metalleridir. Geçiş elementleri de deriz. Bunlar hepsi metaldir ve geçiş elementi, geçiş metalleri adını alır. Burada civa arkadaşlar katı değil sıvı halde bulunur. Bunu bilmemiz gerekir. F bloğu elementleri iç geçiş elementleri 6. ve 7. periyotta 14'er tane element halinde bulunurlar. Bunlardan arkadaşlar 6. periyotta bulunan lantanitlerle 7. periyotta bulunanlarda aktinitler diyeceğiz. Lantanitlerden sadece prometyum radyoaktifken aktinitlerin hepsi radyoaktiftir. Bu önemli bir cümle. Evet, şimdi arkadaşlar burada lantanitlerle aktinitleri söyledikten sonra bir şey daha söylememiz lazım. Elementlerin yükseltgenme basamağı diye bir mevhum var. Yükseltgenme basamağı nedir arkadaşlar? Yükseltgenme basamağı elementlerin alabilecekleri maksimum değerlik olarak ifade edilir. Burada bizim bilmemiz gereken belli başlı şeyler var. Bir kere hidrojen elementi metallerle bileşik yaptığında -1, ametallerle bileşik yaptığında +1 değerlik alır. Oksijenin de özel durumu var. Burada bizim en çok bilmemiz gereken hidrojenle oksijenin özel durumudur. Oksijenin durumunu hatırlatmak istedim. Hidrojenle oksijeni özellikle belirtmek istedim. Oksijenin durumu da arkadaşlar. Oksijen oksit, şuraya bir daha yazayım. Oksit, peroksit ve süperoksit durumundadır. Oksit olduğunda -2, peroksit olduğunda -1 bölü 2, peroksit olduğunda -1, süperoksit olduğunda -1 bölü 2. Zaten iki tane süperoksiti var oksijenin: rubidyum ve potasyum süperoksit. Bir de arkadaşlar ekstra olarak oksijen diflorür örneğindeki gibi flor -1 değerlik aldığında oksijen +2 değerlik alacaktır bileşiklerinde.